Geçtiğimiz yıl hepimiz aynı hikayeyi paylaştık. Aynı korkularla yüzleştik ve devam edebilmek için birbirimizden güç aldık. Bu yaz yeni bir sayfa açıyoruz. Umut veren yeni bir sayfa. Tüm dünya Tokyo'da bir araya gelirken her umut, her hayalle direnç, güç ve tutku dolu yeni anlara tanık olacağız. Her iniş ve çıkışı birlikte yaşayacak, tarih yazacağız. Beklenmedik, heyecan verici, unutulmaz. Tokyo iki bin yirmi Yaz Olimpiyat Oyunları. Her anı canlı yayınla Discovery Plus'ta izle. Discovery Plus, BluTV'de.